Merhabalar sevgili dostlarım. Bugün Zibro Kamin Japon sobası kutu açılışıyla karşınızdayım. İçinden 2 adet pili çıkıyor. Böyle bir alt tabanlığı var. Soba bunun üzerine oturacak. Gaz doldurmak için çok kullanışlı bir hortum yapmışlar. Sobamız 12 kilo ağırlığında. Kullanma kılavuzu da çıkıyor içinden. Şimdi bu alt tabanı dört taraftan kızaklı şekilde çevirerek oturtuyoruz. Sadece bir tek yerinde vidalama özelliği var. Diğer taraflar geçmeli. Pillerimizi yerleştiriyoruz. Bunun sayesinde çok rahat bir şekilde ateşleme sistemi oluşuyor. Başka herhangi bir şeyle yakmamız gerekmiyor. Taşıma aparatı. Zaten montesi çok kolay. Bir üstü var. Bu içindekileri çıkartıyoruz. Bu cam çok önemli içindeki. Onun altında fitili var ve taşıma aparatını taktığımız yerler. Evet, şu an gazı dolduruyoruz. 7.2 litre deposu var bunun. Saatte yarım litre gaz yakıyor. 60 metrekare ısıtma özelliği var bulunduğu yeri. Sağ taraftan fitili çıkardıktan sonra ateşliyoruz. Gayet güzel. Hem görüntüsü güzel hem çayınızı demleyin, yemeğinizi koyun. Bizim gibi olmazsa olmazımız kestane pişirin. Gayet keyifli, tavsiye ediyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.